Eve gelmek harika bir şey. Bakalım dedem ne yapıyor evde? Dede ne yapıyorsun?
Ya yeğenim bu televizyon gene çalışmıyor. Bir şeyler oldu, Allah kahretmesin.
Nasıl çalışmıyor dede ya? Çekil bir bakalım kenara. Şimdi ben bunu hallederim. <laughs> Hazır mısın?
Ha, hazır mısın derken?
Evet dede. Bildiğin hazır mısın? Aha. Merhaba, ben Ferites. Arkadaşlar hepiniz videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Şu anda bir önceki videomuza o yorum atmış kişilerin işte isimleri aşağıda gözüküyor. Vay canına be. Neler neler söylemiş bunlar. Oh, arkadaşlar şunlara bakın. Siz de bir sonraki videomuza çıkmak istiyorsanız hemen aşağıdan bu videonun hemen altından o yorum atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Anlaşıldı mı?
Ya tamam yeğenim, şu televizyonu yap.
Tamam dede tamam, sen merak etme. Şimdi o iş bende. Hazırsan o zaman şöyle.
Ya ne yapıyorsun?
Ya dede bunlar eski tüplü televizyon olduğu için böyle bunlara vurmamız gerek. Anlıyor musun?
Ya yeğenim kafayı mı yedin?
Yok be dede, ne kafayı yiyeceğim. Sabret bak, sabret sabret. Şimdi var ya, şimdi halledeceğim. Bir dakika. Bir dakika dur dede, dur dede. Şöyle şöyle bir dakika. Şöyle şuradan da vurayım.
Yeğenim sen kafayı yiyeceksin.
Yok dede, kafayı yemedim be arkadaşlar. Şimdi televizyon tamir olacak. Heh, sanırım dede. Şöyle bakalım. Dede. <laughs> Dede.
Allah senin cezanı vermeye. Çalışacağı varsa da çalışmıyor. Yüzüme bakma.
Ya dede <laughs> merak etme, merak etme. Şimdi benim aklımda güzel bir fikir var. Bekle, benim telefonum nerede? Burada. Tamam dede.
Telefonla ne yapacaksın?
Sana canlı canlı televizyon getireceğim. Allah'ım yarabbim ya tövbe. Dur bekle, burada çekmiyor. <laughs> Bayağı eski olduğu için. Tamam şimdi aradı. Dostum ne haber, nasılsın? Acil gelmen gerekiyor. Acil durum. Tamam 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 tamam. Evet dedi, hallettim. Senin televizyon 2 dakikaya burada.
Ya torunum yeğenim benim be, bana yeni televizyon almış.
Aynen öyle yaptım. Allah Allah, bu da çalışmıyor ya. Bu niye çalışmıyor?
Ya yeğenim.
Ne oldu dede? Dede heh, neredesin?
Ya gel sana sosisli sandviç, kendime de hamburger yaptım. Ya bu televizyon ne zaman gelecek?
Sabret dede, sabret. Dede bu ne böyle ya?
Ya sosisli niye?
Ha, kapı çalıyor. Sanırım geldi.
Ha, sonunda akşam haberlerini ve biraz PUBG izleyebileceğim.
Ya dede ne alaka be?
Aç kapıyı.
Ha, tamam dostum be, merak etme. Geldim. Hoş geldin TV Man.
Hoş bulduk dostum. Nasılsın? Beni çağırmışsın. Durum acil dedin, geldim.
Evet, evet TV Man. Durum çok acil. Hadi hemen gir içeriye.
Ha, bu da ne la? Benimle dalga mı geçiyorsun?
Ya dede, bunda bütün kanallar çekiyor. Artık buna da ihtiyacımız kalmadı. Bu masaya da ihtiyacımız kalmadı.
Ya yeğenim sen kafan mı iyi?
Yok dede be, yemin ederim harika.
Ne yani? Ben şimdi burada ayaklı televizyon mu olacağım?
Evet dostum, biraz öyle olsan olmaz mı?
Kafayı mı yedin sen be?
Aslında orada değildi. Tam camın kenarında olsa nasıl olur?
Tamam dede, öyle yapalım. Şöyle bakalım. Gel bakalım dostum buraya. Şöyle birazcık.
Siz iyi misiniz be? Allah Allah, benim ne işim var burada?
Ya dostum sadece bir günlük ya. Sonra ben zaten yepyeni LCD TV bir televizyon alacağım.
Allah Allah, tamam bak sadece bir gün Ferites, tamam mı? O da senin hatırına.
Tamam işte bu be, adamsın sen. Tamam dede, gel sen de artık izle.
Oh, tamam ben yeğenim sonunda.
<laughs> Burada taze bir TV kokusu alıyorum. Bir Titan var ama umarım TV Man'dir. <laughs> Ben en çok onlara bulaşmayı seviyorum. En çok. Tamam. Acaba içeride kim var? <laughs> Nereden gideceğiz? Kapı açılırsa. Tamam. Burada kimse yok. Burada. Burada buraya bakalım. Burada da kimse yok. Nerede bunlar ya? Ha? Sanırım yanlış kapıdan girdik. Çıkalım buradan. Bakalım bakalım bakalım. Evin önü burası. Tamam tamam, geldik sayılır, geldik sayılır. Ha, güzel bir TV görüyorum. Hazırsanız o zaman. Ha, gel bakalım buraya.
O da ne?
Geriye çekil dede. Aa, ne kadar zor bir şeymiş ben bunun kafasının içi. Televizyonun içindeyim. Çık dışarıya. Ne yapıyorsun? Çık hemen.
Çık dışarıya. Kaç dede.
Ya programım yarıda kaldı Allah'ım yarabbim ya. Tekrardan açılsana.
Olur tabii ki. İstediğin açmak olsun. Neden açmayayım? <laughs> İstediğin programı açayım sana. Gel bakalım.
Aa, ne yaptın la? Seni Ferites'e söyleyeceğim.
Kralına söyle. <laughs> Bu güç harika bir şey.
Oh be, sonunda tertemiz olduk arkadaşlar. Acaba dedem televizyondan memnun mu? Dede, dede, dede ne oldu sana? Dede, TV Man nereye gittin? Arkadaşlar kapı kırılmış. Dede ne oldu?
Ah, TV Man'a virüs girdi. Şehre gidiyor, koş yetiş torunum.
Ne? Şehre mi gidiyor? Aa, dede bekle burada, ben geliyorum. Ambulans arayacağım, merak etme. Ulan TV Man sen aslında iyi biriydin. Aa, arkadaşlar şehre yetişmem gerek. Acilen gitmem gerek. Evet Ferites ailesi, şu anda şehirdeyiz. Acaba TV Man nereye gitti? Hemen benim onu bulmam gerek. Şöyle bir meydanı kontrol edelim. Meydanda mı? Ha? Burada kimse yok. Neredesin TV Man ya? Arkadaşlar çok tehlikeli. Eğer ki onun başına bir şey geldiyse benim aklımda parazit Şibidi tuvaletin onu ele geçirdiği var ama. Ha? Ne oluyor lan orada? Orada bir şeyler oluyor. TV Man gel bakayım buraya. Ah, ah, ah. Dostum, bizi ne yaptın böyle? Bu da ne?
Tatları çok güzeldi.
Arkadaşlar TV Man gelişiyor.
Ah, daha güçlü hissediyorum kendimi. Artık daha güzel. Gel buraya.
Ah, hayır hayır hayır. Arabam çalışması gerek. Ah, araba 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 araba. Ya işte bu kadar. Dostum gidiyorum.
Hiçbir yere kaçıp kurtulamazsın.
Oğlum. Ha? Arkadaşlar. Bak, ne yapıyorsun lan? Bu bana da saldırmıyor. İyi misin sen?
Ah, açım. Kameraman gerek. Kameraman gerek.
Sen kameramanları öldürebiliyorsun. Merak etme dostum. Ben şimdi ne yapacağımı biliyorum. Hemen Şibidi tuvaletlere gideceğim ve peşime takacağım. Sonrasında bunun işini bitireceğim. Arkadaşlar Şibidi tuvalet bulmamız gerek Ferites ailesi. Nerede Şibidi tuvaletler? Oo, sanırım karşıda var. Evet, sesleri geliyor. Sanırım buradalar. Şibidi tuvaletler, beni takip etmek ister misiniz? Ha, arkadaşlar geliyorlar mı? Durun, bunları peşlerime takmam gerek. Ay. Hadi ama tamam. Sonunda onu olup önümden çekin. Arkadaşlar peşime takıldılar. Gelin bakalım buraya. TV Man'in yanına doğru gidiyoruz. Arkadaşlar TV Man umarım olduğu yerden ayrılmamış. Oh, saldırıyorlar ya arkadaşlar. Evet, TV Man olduğu yerde ve geliyor. Ha, evet, bana niye saldırıyor? O pardon. Oo, oha. O da ne be? Hepsini öldürdü. Ha, bana geliyor. Hayır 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 hayır. Bana geliyor. Gelme bana. Gelme bana. Ha, gelme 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 gelme. O da ne böyle? Bir anda evrim geçirdi. Gelişimi devam ediyor. Ha, nasıl saldırıyorlar? Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaçmamız gerek. O bizi çiğ çiğ yiyecek. Hop, şuradan sola dönelim.
Gel buraya.
Eyvah. Hayır. Aa, vurma dostum. Hayır ben sendenim, dur artık.
İşin bitti. Son sözlerini alayım.
Aa, son sözlerim. Son sözüm yok. O ses de ne öyle?
Ha? Bu da kim böyle? Sen de nesin be? Ha? Neden bir şey olmuyor sana? Öl artık.
Ha? Ne oluyor lan? O da ne öyle? Arkadaşlar, o Parazit TV Man'in işi bitmiş. Ama nasıl bitti ya? Kim öldürdü seni?
Hayır, hayır.
Vay canına.
Sonunda çıktım.
Gel bakalım buraya. Kaçmak yok. Senin yüzünden benim dedem az daha ölüyordu lan.
Acı bana.
Sana acı bakmacı bak yok dostum. Ha, o da ne lan? Al bakalım şunu. Şunu da.
Yapma, yapma.
Bu iş bu kadar. Gördün mü? İşini böyle bitirirler. TV Man'e de o yazık oldu ama mecbur ölmesi gerekti. Evet Ferites ailesi. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, olur mu? Eğer ki bir sonraki videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız hemen aşağıda kanalımıza abone olup bildirim açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Ekranın sağında ve solunda iki video var. Sağda ve solda tıkla izle, izlemeyen pişman. Tıklamayan bizden değil. Hadi bakalım ya, tıklayın izleyin, ne bekliyorsunuz? Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. <laughs> Görüşürüz. Ben de gidiyorum. Bay bay.